Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Jenga oynayacağız. Airplane oynayacağımı söylemiştim ama maalesef Airplane çok uzun sürdüğü için Airplane oynayamayacağım. Onun yerine Jenga oynuyorum. Jenga'yı herkes bilir. Hani şu tahtayla oynanan oyun. Hani herkes çekiyor, düşüren kaybediyor. Heh, onu oynuyoruz işte. Bu arada artık videolar pazar günü saat 5'te gelecek, ona göre yani. Hadi başlayalım oyuna. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi kardeşler? Nasıl da zıplıyorlar, şunlara bak. <laughs> O havada mı kalmış? <laughs> Aa, araba mı o? Ha, araba geldi. Dur, aşağı atladılar. Niye aşağı atlıyor bunlar? Aa, orada yer varmış. Dur ben de gideyim. Aa, ama ya ben oraya atladım. Niye böyle bir şey var? Çok sinirlerim bozuldu şu an. Starting round diyor. Round başladı. Hadi bakayım. Hadi bu sefer kazanacağım. Kesin kazanacağım. Biz kazanacağız. Alacağız biz. Hadi kardeşler, şu hep kız havada kalıyor zaten. Bu niye aşağı atladı şimdi durduk yere? Aramızda ne kadar hain var. Herkes görüyor şimdi. Herkes görüyor. Atlıyormuş gibi yapıyor. Atlıyor. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Atladı. Niye atladı? Üf, herkes atlıyor ya yavaş yavaş. Gerçi oyun başlamıyor. Niye mi başlamıyor? Ha, yukarıda in game. Game over. Çünkü destroyer yok. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Aha, tekrar. Şimdi ne yapacağız? Hadi bu sefer oynayın biraz. Oynayın, oynayın. Oynayın. Beni buradan duyuyorlar sanki. Aha, orada yer var. Atlasam mı? Atlayabilirim herhalde. Ne yapıyor orada? Bak şuraya atlanır ha. Ha bak. Güzel. Aa, ya böyle iş mi olur ya? Tam ben atladım oraya diye. Heh, kesin. Kesin ben atladım diye yapmıştırlar. Ana. Starting round. <clears throat> Şu Jena'ya da benziyor. Bak şurada kız, neyse. Aa, havada kaldılar. <laughs> Arkadaşlar bu arada boş günlerde short yani kısa videolar göndereceğim. Ona göre. Herkes anladıysa tamamdır. Selamünaleyküm kardeş.
Oyun niye başlamıyor? Hadi vurun vurun. Hadi yıkın şu kuleyi. Yıkın. Selamünaleyküm. Dur bir dakika ya. Bu kız şey değil miydi? Noob da herhalde değil mi? He, Noob da herhalde o. Neyse. Buradan atlanır mı ki? Yer de yok. Nereden atlayacağız biz? Yer koyaydınız ya bize. Aynen, bence o kız kesinlikle noob. Bak ben demiştim. Ben demiştim. Sen o noobsun. Seni biliyorum. Oyun başlamayacak herhalde. Atlasak mı acaba? Atlasam mı? Atlamasam mı? Atlasam mı? Atlamasam mı? Atlasam mı? Atlamasam mı? Atlasam mı? Atlamasam mı? Bir sarsılma geçildi demin. Sarsılma bir şey oldu. Ne oldu demin? Oradan da atlamayın. Nereden atlayacağız biz? Allah Allah. Herhalde Destroyer deli. Yani deli demeyeyim de yani oyunu bilmiyor herhalde. Go demiş. Ha, sen git go'ysa. Evet arkadaşlar, ben aşağı atladım. Ondan sonra oyun tekrar başladı. Herhalde oyun beni bekliyordu. Araya da çok güzel müzik koydum. <laughs> O tekne mi o? Tekne fırlattı bize. Ha, tekne isabet ettiremedi diyecektim. Çok güzel isabet ettirdi. Ne yaptı o? Çok güzel isabet ettirdi. Neyse, o serverda biraz bekledik. Bayağı bekledim ben. Bir bitmedi oyun çünkü birbirlerini bir öldüremediler. Ben de yeni server'a gittim. Selamünaleyküm Ördek abi. Herhalde aleykümselam dedi. Hadi başlasın oyun. Oyun oynuyorlar herhalde. Aa, oynuyormuşum ya, ben daha yeni fark ettim. Aşağı atlayak. Ha, Ördek abinin yanına, Ördek abiyi takip edin. Ördek abi oyunu ezberlemiş. Ha. Ördeklerin zekası yok diyenlere şimdi bir şey oldu bak. <laughs> Ördeklerin zekası var mıymış yok muymuş? Ördek abi söyle onlara. Çok güzel söyledin Ördek abi. Şiir gibi bir sesin var. Hadi karşı tarafa geçelim.
Şimdi ne yapacağız? Ha, çok güzel yere gelmişim. En üstte duruyorum şu an. Geç yıkıldığı için en üstte gözüküyorum ama. Oh, ben burada oyunu bitiririm ya. Şu deliğe de atlasam mı? Atlayayım hadi. Giremiyorum. Giremiyorum. Ha, girdim. Aa, Ördek abi buradaymış. Selamünaleyküm Ördek abi. Ördek abi çok açığa çıktık. Ne yapacağız biz Ördek abi? Biz burada bence hayatta kalabiliriz bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ördek abi senin bir oyunu alalım. Ördek abicim ne düşünüyorsun? Bayağı bir şey düşünüyormuşsun ya. Hı, oldu zaten. Ölmesem şaşardım. Ördek abi o zaman ben videoyu bitiriyorum. O zaman görüşürüz.